Merhabalar. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Yeni bir açılımla tekrar karşınızdayım. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bugünkü açılımım engeller kalkacak mı? Olacak. Bunu çok fazla soran var. Ee, Naz Hanım lütfen engeller kaldı, engellerini kaldıracak mı? Benim engellerimi kaldıracak mı? Aramızdaki engelleri aşabilecek miyiz? Artık bir birbirimize bir e, gidiş, dönüş söz konusu olacak mı diye aradaki engellerin kalkıp kalkmayacağını merak edenler çok fazla var. Onlar için ben hemen bir çok uzun olmasa da kısa bir açılım yapmak istedim. Bakalım engel, aklınızdaki kişiyle engeller kalkacak mı? Açılımı olacak. Siz buna niyet ederek, bunu düşünerek dinleyebilirsiniz. E, kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Kişiye özel değildir. Siz kendinize uyumlanan kısımları alıp e, kabul edebilirsiniz. Bunu da bilgisini vereyim hemen. Evet, hemen başlayalım isterseniz. Klasik tarotumla başlayacağım ilk olarak. Kartları yine açarak gideceğim. Ee, o şekilde yapacağım bu açılımı. Diğer açılımlarımı çok sevdiniz. Onların devamı gelecek arkadaşlar. Onları çok sevmiştiniz. Evet. <laughs> Bir adalet kartı verdi hemen. Direkt düştü bakın. <laughs> Adalet sağlanacak diyor. Engelliler olan, olanlar, engel kaldırılmayı bekleyenler için bir adalet söz konusu diyor. Eğer ki size haksızlık yapıldığını düşünüyorsanız e, bunu e, siz sizseniz eğer e, adaletsiz davranılan taraf, e, adalet sağlanacak diyor burada. Bakın kolektife adalet kartım kendini attı zaten. Yani bu durumda aklınızdaki kişi engelleri kaldıracak mı açılımında bir adaletsizlik olduğundan bahsediyor ve bu adalet kimin hakkıysa onun karşısına çıkacak dedi. Oo, güçlü bir karakter verdi. Bir kutlamadan bahsetti, bir bütünlük dedi. Şimdi burada bunları vermesi, engeller kalkacak mı sorusuna çok güçlü birinden bahsetti. Para kralıyla maddiyat açısında çok güçlü olabilir kişi, aklınızdaki kişi. Ee, nasıl diyeyim, iş sahibi olabilir, mevki sahibi olabilir belki aklınızdaki kişi. Ee, ve çok güçlü bir yapıya sahip olduğunu söylüyor. Para konusunda, maddiyat konusunda. Ama kupa üçlüsüyle duygularının olduğundan bahsediyor. Ee, bazıları için engeller kaldırma ihtimali olabilir. Bunu sanki düşünceye bir kutlamadan bahsetti. Burada bakın bir kutlama geldi sizler için. Ve dünya kartıyla evet bir bütünlük ve dünyada ve evrende her şey aslında sizin olmasını istediğini belirten bir karttır bu. E, aklınızdaki kişi engelleri yakın zamanda kaldırabilir birçoğunuz için arkadaşlar. Çok güzel kartlar geldi burada. Değnek dokuzlusu mücadele ve çabadan sonra alınacak bir karar ve bir uğraşınızın sonunda e, bu kutlamayı yaşıyor olabilirsiniz dedi. Evet, birçoğunuz için zaten burada da e, Kolektife atan kartım adalet kartı. Sizlerin bir e, adalet e, sağlaması yapılacak sizler için dedi. Buradaki kartlarım. Devam bakalım. Engelleri kaldıracak mı sorusuna neler yapıyormuş bakalım, nelerle uğraşıyormuş aklınızdaki kişi. Engelleri kaldırmak için bir çaba gösteriyor mu? Bir uğraş veriyor mu size yönelmek için? Oo, bir güven sorunu verdi bana. Hmm. Evet. Aslında çok güzel geldi kartlar burada. Hemen şöyle anlatmak istiyorum. Bir güvensizlik söz konusu dedi. Aranızda bir güvensizlik çalıştırma ihtimali var. Güveniniz sarsılmış olabilir. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili bir güveni sarsılmış olabilir ve engelleri o yüzden koymuş olabilir. Kolektifte kim neye uyumlanıyorsa o tarafı dinlesin arkadaşlar. Eğer güven sorunu yaşadıysanız bu güven sorunu e, artık aşılacak diyor ve şu an aklınızdaki kişinin bilinci aynen bu şekilde. Yani size haksızlık ettiğinin farkında ve karmaşada, kapkara, zihni bilinci kapalı şu anda. Tamamen olumsuz ve bilinç altında çalıştırdığı korkular, endişeler söz konusu kişinin ve suçluluk duygusu duyuyor diyor. Size yaptıklarından, işte şu adalet kartı tam da yerinde geldi aslında arkadaşlar. Çünkü size yaptığı haksızlıkların farkına varmış bir karşı taraf var aslında. Şu anki enerjileri suçluluk duygusu duyuyor. Size yaptıklarından dolayı pişman. Zihni de aynen bu şekilde karmaşa. Bu güven kartı da sizin e, onun güvenini belki de kaybettiniz. O yüzden güvenini kazanmak e, isteyecek sizin açınızdan. Ve en son kart olarak da dedi ki ahenk. E, sizin için aniden gelişecek bir durum söz konusu dedi. Bu konuyla ilgili, e, engelleri kaldırmayla ilgili aklınızdaki kişiye aniden bir fırsat doğabilir. Aniden bir şeyler gelişebilir. Bir bakmışsınız pat diye kaldırmış engelinizi. Hiç beklemediğiniz bir anda. Yani o engelleri aşmak e, için fırsatlar ayağınıza gelecek ve ani gelişecek fırsatlar dedi burada. Çok da güzel verdi aslında. Evet, bak devam bakalım. Bu kartlarımız neyi verecek bize? Aklınızdaki kişi e, ne, güveninizi kaybetmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Size ihanet etmiş olabilir, yalan söylemiş olabilir, aldatmış olabilir. E, o yüzden belki de kalbinizi kırmış, çok kırmış olabilir. E, bırakıp gitmiş olabilir hiçbir şey demeden. Adalet kartı da o yüzden geldi. Sizin adaletin e, sağlanmasını istediğinizden. Yani siz bir adaletsizliğe uğradığınızı söylüyor. Engelleri koyan taraftan dolayı zaten kartlar çok net verdi burada. Evet, burada bir e, size dönüş söz konusu olacak ama kişi tamamen e, zihin çalıştırıyor. Zihninde, aklında, beyninde suçluluk duygusu çalıştıran bir kişi var karşımızda. Farkındalığa varmış en azından. Evet, buradaki kartlarımıza da şu şekilde Şimdi engelleri kaldıracak mı sorusuna geldiğimizde burada bana bir hemen bir resmi evrak, resmi dairede kapı kartı verdi. Resmi evrak aydınlanma dedi. Şimdi birçoğunuzun engelleri belki de e, kolektifte yasak aşk yaşıyorsunuz, evlisiniz. E, iki taraf da evli olabilir, karşı taraf evli olabilir, aklınızdaki kişi sadece evli olabilir, siz evli olabilirsiniz. Kapı kartı der ki resmi evrak aydınlanma. Belki de bir mahkeme boşanmadan sonra engeliniz o olabilir, e, aklınızdaki kişiyle ilgili. Ayrılması gerek. Belki mevcut durumunu bırakması lazım size yönelebilmesi için. Resmi evraktan sonra bir aydınlanma söz konusu dedi. Şu an bir durağan, ayaz, durağanlık, pasiflik bir durum söz konusu dedi. Bekleme enerjisinde kimse, aklınızdaki kişi hiçbir şey yapmıyor olabilir şu anda. Tamamen e, böyle e, nasıl diyeyim, boş vermiş gibi gözüküyor olabilir. Yani hiçbir hareketi, hiçbir eylemi olmayabilir sizlere. Durgunluk, pasiflik bir evresi varmış zaten ama bir e, işte suçluluk duygusu da duyuyor. Belki de bu bir yasak aşktaydı ama sizi unutamıyor, vaz da geçemiyor. Sizinle ilgili bilinci, zihni çok karışık ve suçluluk duygusu, size yaptıklarından dolayı vicdan azabı duyuyor ve belki de mevcut konumundan ayrılmak istiyor. Bunun için de biraz bekleme enerjisinde dedim. Ferahlama, rahatlık, başarıya giden yol dedi. Evet, her neyse o yapmak istediği şey engeli kaldırdıktan sonra bir ferahlama, rahatlık söz konusu dedi. Aklınızdaki kişiyle ilgili. Ondan sonra başarıya giden yolu seçecek dedi. Yani size doğru yönlenecek. Mevcut durumundan, yani birçoğunun mahkemeleri var gibi görünüyor arkadaşlar. Yani burada e, kolektifte e, hangileriniz uyumlanıyorsa onu alın ama birçoğunun mahkemeye bağlantılı bir durum söz konusu diyor engeller açısından. Engeller kalkacak mı sorusuna e, ve o engeller kalktıktan sonra zaten bir başarıya giden yolu seçecekmiş ve bakın hayranlık, tutkulu aşk dedi sonrasında da. Yani size yönlenmesi için o engeli kaldırması gerekiyor arada. Her neyse o büyük engel, onu kaldırıp tutkulu aşkını yaşamaya gelecekmiş sizlere doğru dedi. Evet bakalım şimdi şu kartlarımızdan seçelim. Bunlar ne diyecek bize? Engeller kalkabilir arkadaşlar. Engel kaldıracak mı sorusuna evet, birçoğunuz için kalkabilir. Birçoğunuz için de e, çok büyük bir engelden bahsetti burada. Eğer ki dediğim gibi e, nikah herhangi bir şey varsa arada e, boşanma, mahkeme durumları onlar için biraz daha e, beklemeleri gerekecek arkadaşlar. Ama o yolda ilerlemek söz konusu dedi. Evet, bir gidiş verdi. Çok güzel. Kişi mevcut. Evet, bakın bir e, burada ben kesinlikle bana birini verdi. Şimdi burada e, çok fazla emek verildiğini söylüyor. Çok fazla bu ilişki için çok fazla emek verilmiş, çok fazla mücadele edilmiş ve emeklerinizin karşılığını almanın vakti zamanı geldi diyor aslında. Kart burada e, ve sizi çok fazla, şu an ayrı olanlar için söylüyorum, sizi çok fazla e, Gözetliyormuş aslında kişi. Ve bilgeliğini kullanıyor aslında. Bilgeliğinle çıkabilir belki bu işin içinden. Sizi çok fazla gözetlediğini, her yerden izlediğini söylüyor. Stalkluyor yani sizi. Sosyal medyadan bakıyor olabilir. Ne yaptınız, ne ettiniz, ne paylaştınız, kiminlesiniz, nereye gittiniz? Bu tarz şeylerin sorgulamasını yapıyormuş aklınızdaki kişi. Ama bir gidiş verdi aklınızdaki kişiye. Bu kart netlikle der ki e, bulunduğu mevkiden e, yer değişikliği, iş değişikliği, ev değişikliği gibi durumlar söz konusu olabilir mesajı verir bu kart. Evet, kişi mevcut olduğu durumdan belki de eğer ki evliyse, yasak aşktaysa e, mevcut durumundan, evden ayrılabilir, başka bir eve taşınabilir kişi. Mevcut konumundan terk edebilir. Bunlar söz konusu. Veya normal ilişkilerde ise yine evli, evlerin bir değişiklik yapabilir. Ev değişikliği ve aynı zamanda bu kart eskilerden geri dönüşleri de ifade eder. Eski sevgiliniz geriye dönebilir gibi bir mesajı da vardır. E, muhtemelen zaten e, engeller olduğuna göre sizin eski ex partneriniz oluyor aklınızdaki kişi. Ondan da bir dönüş söz konusu diye çok net bir şekilde burada verdi aslında kartlarımız. Evet, bakalım e, aşk kartlarımız ne diyecek peki burada? Engeller kalkacak mı? Yani engeller kalkacak mı sorusunda bir birçoğunuz için kalkacak ama birçoğunuz için sanki çok büyük bir engel olduğunu bahsediyor. Melekler seninle, saflık ve sevgi dedi. Geçmişi bırak dedi. Romantizm sonra geliyor dedi. Evet, melekler seninle, saflık ve sevgi dedi. Aynen, e, meleklerinize inanın, güvenin, onlardan yardım isteyin, yolunuzu açmaları için yardım isteyin, e, doğruyu göstermeleri için yardım isteyin ve geçmişe geçmişte bırak dedi. Bakın, geçmişi bırakması gerekiyor. Yani geçmişte olduğu konumda neyse konumu onu bırakması lazım ki sizinle romantizm yaşayabilsin. Bakın, romantizm kartı da geldi. Evet, geçmişini bırakması gereken birinden bahsetti. Eğer ki evli veya e, yasak aşk veya eşi herhangi biri yoksa hayatında bu kişiler içinde geçmişten gelen travmalar olabilir. Ee, onları bırakması, olumsuz enerjiler çalıştırdığını veriyor. Onları bırakması gerekebilir kişinin. Geçmişte sorguladığı bazı şeyleri e, bırakması lazım ve önüne bakması gerekiyormuş aslında. Bakalım o zaman biraz da melek mesajı alalım. Ne diyecek melek mesajlarımız son olarak? Evet, bakalım. İnşallah beklediğiniz e, sonuçları almışsınızdır arkadaşlar. Herkes kendine bir şey bulmuştur. Güzel bir açılımdı. Almak isteyenlere güzel cevaplar geldi aslında. Evet, melek mesajlarımız dedi ki sınırsız kaynak bugünün ve yarınların için kaynakların temin ediliyor dedi. Yani siz meleklerinize yöneldikçe onlar size sınırsız kaynakları sunacaklarmış. Arkadaşlar çıkma, çıkış yolu olarak bunu değerlendirin, olur mu? Onlardan yardım isteyin demiştim zaten az önce. Aşk kartlarında da geldi. Evet, sizin için bütün kaynakları ortaya çıkartmışlar aslında. Ve güçlü ol dedi. Sandığından daha güçlüsün ve bu gücün mutlu bir son getirecek dedi. Gücünüzü fark edin arkadaşlar. Melek mesajı bunu söylüyor.
Yani biraz kendinizi güçsüz hissediyor olabilirsiniz bu durumdan dolayı. Artık böyle umutsuzluğa kapılmış olabilirsiniz. Ama kartınız diyor ki o güç sizde var. Güçlü olun. Güçlü olun ve istediğinizi alın. Başarın. Enerjinizi yüksek tutun. Siz güçlü birisiniz diyor. Ve bir son olarak da yuva kartı geldi. Ev durumun bir taşınma ve ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor dedi. Bakın yine burada bir taşınma verdi bize. Yuva verdi. Yani aklınızdaki kişiyle ilgili belki de bazılarınız, hepiniz olmasa da bazılarınız aynı eve taşınma durumları bile söz konusu olabilir engelleri kaldırdıktan sonra. Böyle bir ihtimal de söz konusu. Yuva kartı verdi çünkü burada. Ama bir taşınma söz konusu, ayrı evler de olabilir. Bir, birlikte yaşayacağınız bir yuva da olabilir bu. Aklınızdaki kişiyle tamamen e, onun iyileştiğini söyledi melekler tarafından. Melek mesajlarınız da bu yöndeydi. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişi e, engelleri kaldıracak mı sorusuna aslında biraz karmaşık da olsa e, bir şekilde ne kadar söylemek istemese de bir şekilde ağzından almayı başardık aslında bazı şeyleri. Bazılarınız için e, farklı, bazılarınız için farklı şeyler söz konusu. Hangine uyumlanıyorsanız o tarafa alın siz kendinize göre, e, bakalım nasıl bir sonuç e, göreceksiniz ama güzel adaletin sağlandığı bir sonuç söz konusu olacağından eminim. Sizler için de böyle bir durum söz konusu olacaktır. E bir de e, dilek yapalım arkadaşlar. Dilek bu açılımda. Arada yapıyorum ben onu biliyorsunuz. Dilek. Evet. Yine yapalım. Bunda da yapalım bakalım. Dileğinize odaklanın arkadaşlar. Dileğinize. Dileğinize odaklanın. Bir dilek tutun içinizden. Odaklanın. Evet. Bir, iki, üç. Herkes kartını seçsin. bir, iki, üç. Dileğiniz bakalım ne cevap verecek sizler için. Kartınızı seçin ve dileğinizi tutun. Sanırım herkes tuttu dileğini. Evet. Bir, bir numaralı kartı seçenler dilekleri, diledikleri dilek ne olacakmış bakalım. Zaman dedi. Dileğiniz zamanla olacak bir şey dedi. Bir numarayı seçenler. İki numarayı seçenler evet dedi. İki numara kartı seçenlerin dilekleri kabul olacakmış. Evet cevabı geldi. Üç numarayı seçenlerin hayır dedi. Dileklerin için daha zaman var dedi. Bekleyin, şu an olması imkansız dileklerinizin mesajı geldi. Evet arkadaşlar, hepinizin ve bütün hayrına olsun. Arada bir yapıyorum ben bunu, dilek açılımını. Biliyorsunuz ki bazılarınız diyor, diyor ki Naz Hanım ya hayır çıktı ama olmayacak mı şimdi? E, onda da vardır bir hayır diyorum takipçim. E, ısrarcı olmayın. Demek ki zamanı vakti var olması için. E, onun için hayır çıkarsa üzülmeyin arkadaşlar. Tabii ki vakti saati geldiğinde dileklerinizi siz istemeye ve dilemeye devam edin. Sizlere mutlaka ki olumlu olarak dönecektir bir gün.
Diye. Evet, açılımımız burada bitti. Aklımdaki kişi engelleri kaldıracak mı açılımı? Hepinizin ve bütün hayrına olmasını diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.